Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel, hemen kolaylıkla hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir portakallı kek yapacağız. Hemen yapımına geçiyorum. Burada önceden malzemelerimi hazırladım. Burada bir büyük portakalı güzel bir şekilde iyice yıkadım, kuruladım. Kabuklarıyla beraber hiç kabuklarını soymadan şöyle küp küp bir şekilde doğradım ve çırpma kaseme alıyorum. Hemen onun ardından burada bir su bardağı toz şeker. Burada mikser kullanmayacağız. Blenderla bu işlemi gerçekleştireceğim. Hemen burada 3 adet yumurta. Hepsini bir çırpıda hemen mikserle karıştıracağız. Şöyle burada bir çay bardağı kadar sıvı yağ, onu da ekliyorum. Geriye sadece kuru malzemelerimiz kaldı. Hiç vaktinizi almayacak ama çok lezzetli bir kek. Böyle buram buram pişerken evi portakal kokusu sarıyor. Ve hazır havalar da soğuk, portakalın da tam zamanı iken bu güzel keki mutlaka yapın. Şimdi böyle bir blender yardımıyla güzelce hepsi birbirine iyice karışana kadar bunları blenderda çekeceğim. Bütün malzemelerimizi blenderla homojen olacak şekilde bakın güzel bir şekilde çırptık. Şimdi bundan sonrasında blender kullanmayacağız. Hemen burada 2 su bardağı un böyle eleyerek ekleyeceğim. Şurada hemen bir paket kabartma tozu. Bunu da ekledim. Şimdi artık kuru malzemeleri güzel bir şekilde kek harcına spatula yardımı ile yedireceğim. Ardından baton bir kek kalıbında pişireceğim bu keki. Hemen önceden ısıtılmış 170 derece alt üst fırında kekimizi pişirmeye göndereceğiz. Kuru malzemeleri de çok güzel bir şekilde böyle kek harcımıza yedirdim. Katı yollu bir hamur. Yani bu sizi ürkütmesin. Hemen şimdi böyle bir baton kalıba pişirme kağıdını güzel bir şekilde yerleştirdim. Şimdi hemen kek harcımı kalıbıma döküyorum.
Portakalın kabuklarını dediğim gibi kullanmadan koydum. Bu sizi endişelendirmesin. Kesinlikle acı bir kek olmuyor. Hani acı olur mu diye düşünebilirsiniz ama çok lezzetli bir kek oluyor. Mutlaka yapın, deneyin. Hemen böyle bir çırpıda kolaylıkla yapıp hazırlayabileceğiniz çok güzel bir kek tarifi. Şimdi hemen kekimizi önceden ısıtılmış 170 derece fırında yaklaşık 50 dakika kadar pişecek ama kontrollü bir şekilde pişirelim. Fırından fırına pişirme zamanı değişkenlik gösterebilir. Şimdi keki fırına gönderelim. Şimdi kekimizin fırından çıkmasına 5 dakika kala hemen portakal sosunu hazırlayacağız. Hemen bir sos tenceresinin içine şöyle bir su bardağı portakal suyu aldım. Hemen burada bir yemek kaşığı toz şeker, onu da ekledim. Şöyle karıştıracağız. Ocakta kaynayana kadar portakal sosumuzu pişireceğiz. Ardından fırından çıkardığımız kekin üzerine sosumuzu dökeceğiz. Şimdi hemen bunu ocağa getirip kaynayana kadar karıştıralım. Kekimiz fırından çıktı. Şöyle ilk sıcağı birkaç dakika bekledim. İlk sıcağı çıktı. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmış. Çok güzel pişmiş. Şimdi hemen üzeri için yapmış olduğum portakallı sosu böyle kaynar kaynar ilk sıcağı çıkan kekimizin üzerine döküyorum. Kısa sürede bu sosu çekecektir. Şöyle. Şimdi kekimiz güzel bir şekilde sosunu çeksin. Biraz dinlensin. Ardından kesip dokusunu size de göstereceğim. Portakallı kekimiz güzel bir şekilde sosunu çekti. Kalıptan çıkarıp şöyle bir servis tabağına aldım. Şöyle hemen üzerini ben süslemek istiyorum. Tabii ki şart değil. Bu şekilde de tüketebilirsiniz. Üzeri için şöyle benmari usulü eritmiş olduğum beyaz çikolatayı böyle gelişi güzel zikzaklar çizerek kekimi süslüyorum. Dediğim gibi bu isteğe bağlı bir işlem. Severiz biz süslü püslü işleri, o yüzden bu şekilde yaptım. Hemen üzeri içinde böyle rendelemiş olduğum portakal kabuğu rendesi vardı bir kenarda. Onu da hafif serpiştiriyorum.
Kekimizin son hali bu şekilde. Gerçekten çok güzel bir kek. Hemen şipşak yapıp hazırlayabileceğiniz lezzetli bir kek. Mutlaka yapın, deneyin. Şöyle hemen bir dilim kesip içinin dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Bakın bu şekilde yumuşacık, çok lezzetli bir kek oldu gerçekten. Sizlere de yakından göstermek istediğim için gayet güzel pişmiş. Portakal sosunu da çok güzel bir şekilde çekmiş. Videomu beğendiyseniz eğer sevdiklerinize de paylaşabilirsiniz. Hemen şimdi kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olup verdiğim emek için videomun altına kısacık da olsa bir yorumda bulunursanız çok mutlu olurum. Bir sonraki güzel videoda buluşabilmek dileğiyle. Hoşça kalın.